Herkese merhaba, ben İsmail Sarıkaya. Bugün üç tane mikrofonla geldim karşınıza. Bir tanesi shotgun yani makine üstü mikrofon, bir tanesi kablolu yaka mikrofonu ve bir tanesi de yayıncılar için, oyuncular için ve podcast çekenler için. Bu videoda sizlerle Mirfak'ın U S B'li T U bir model podcast mikrofonunu inceleyeceğiz. Bu arada diğer iki mikrofonun da incelemesini görmek isterseniz eğer videonun alt kısmına bırakacağım ya da sağ üst köşeye bırakacağım linke tıklayıp izleyebilirsiniz. Mirfak T U bir model mikrofonu inceleyeceğiz sizlerle. Şimdi isterseniz kutuyu açalım yavaş yavaş. Evet. Gayet güzel paketlenmişe benziyor kutu. Kutunun içerisinden bir adet U S B kablosu çıkıyor ve bu yazıcılarda kullandığımız kabloların aynısı aslında. Bir adet rüzgar filtresi. Bunlar mikrofon için tutucular. Titreşim engelleyici. Mikrofonu masaya bağlamamız için bir adet kol çıkıyor. İçerisinden süspansiyonlu yaylı bir kol. Evet, mikrofonumuz da burada. Şöyle paketinden çıkartalım. Şöyle üst kamerayı da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi mikrofonu da bırakayım şu kenara. Devam edeceğiz birazdan incelemeye. Şunu bir kenara alayım. Evet, bir şey daha varmış burada. Ve bu mikrofonun özelliklerinden bir tanesi masa üstünde kullanmak için. Yani şu kola takmadan kullanmak için masa üstünde de kullanılabilsin diye bir de tripod çıkıyor içerisinden. Evet, şu mikrofonun kolunu masaya bağlayabilmemiz için bir adet mengene çıkıyor. Ve pop filtre. Bu filtre de mikrofonun önüne takılıyor şu şekilde ve konuşurken çıkarttığımız P, Ç, Ş harflerini birazcık daha o harflerdeki patlamaları gideriyor. Şunları ben kenara alayım. Mikrofonu incelemeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi kutunun içeriğinden çıkan malzemeler bunlar. Şimdi mikrofonumuzu monte edelim. Öncelikle podcast ve yayıncı mikrofonları ne işe yarar? Neden bu mikrofonlar kullanılır? Bunu size anlatayım. Şimdi şu anda ben yaka mikrofonumla bu videoyu kaydediyorum.
Podcast ve yayıncı mikrofonları ortamdaki ses yankılanmalarını almazlar ve daha böyle tok bir ses verirler. Daha temiz bir ses verirler. Önlerine takılan özellikle şu pop filtreler sayesinde videoyu izleyenlerin duyduğu ses daha tok ve daha temiz olur. Bu yüzden daha sıklıkla podcast yayını yapanlar, oyun yayıncıları ve canlı yayın yapanlar daha sık kullanırlar bu mikrofonu. Şimdi mikrofonumuzu monte edelim. Öncelikle şu mengeneyi masaya takacağım ben. Şu masanın şu kısmına takacağım ki, ya da şurada yer var mı? Evet, şu ön kısmına takacağım ki siz de görün diye. Bunu iyice açtım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan masaya tutturacağım bunu. Daha sonrasında bu menteşenin üzerine şu süspansiyonlu kolu takacaksınız. Şöyle zaten hemen kolay bir şekilde üzerine geçiyor. Burada bir vida var. Bunu gevşettiğiniz zaman pıt diye oturuyor hemen. Evet, bu da tamam. Şimdi mikrofonun şu menteşesini ayarlayalım kendimize göre. Kol üzerindeki vidaları sıkarak bunun duracağı yeri kolaylıkla ayarlayabiliyorsunuz zaten. Evet, mikrofon içinde bir kısım yapmışlar. Şimdi birazcık daha aşağı indireyim kamerada bakıp kendime. Ben siz de görün diye bu şekilde takıyorum. Daha sonrasında kendi yayınlarımda ya da videolarımda kullanmak için buna uygun bir yer ayarlayacağım ben. Bu arada mikrofonun üzerinde bir adet sesi kısıp daha yüksek hale getirebilmek için bir döner düğme var ve eko verebilmek için sese bir düğme var. Komple kapatmanız için bir düğme var ve ayrıca sesinizi kulaklıktan duyabilmeniz için de bir adet kulaklık girişi yapmışlar. Bunları da belirtmeden geçmeyeyim size. Mikrofonu sağlam bir şekilde şimdi takmış olduk şu titreşim engelleyiciye. Daha sonrasında şuradaki vidaya sıkacağız. Buraya takacağız yani. Şimdi şu filtreyi takacağız. Bu filtreyi de kol üzerinde herhangi bir yere tutturabilirsiniz uygun şekilde. Size nasıl rahat oluyorsa alttan da takabilirsiniz ya da üstten de takabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelecekse, ancak filtre ağzınızın bulunduğu yere gelmesi lazım. Tam şu demirin üzerine sağlam bir şekilde sıkabilirsiniz. Mikrofonu bir önceki görüntüde buraya takmıştım. Buradan söküp e, bu kısmı aldım. Çünkü burada yüzümü kapatacaktı. Bir de buradan gelen bir şey güzel olmayacaktı. Bu yüzden mikrofonu bu tarafa aldım. Bu arada ben pop filtreyi taktım. Mikrofonun da yönünü aşağı doğru çevirdim. Mikrofonun hemen alt kısmında bulunan şu U S B girişinden de U S B kablosunu bağladım. Şu an mikrofon hazır bilgisayara bağlamaya. Buraya bilgisayarımı alacağım şimdi. Mikrofonu test etmeye başlayacağız. Mikrofonu test etmeye başlamadan önce üç tane daha parça var. Bunların ne işe yaradığını sizlere anlatayım. Şu masa tripodu, şu gördüğünüz parça. Bunu masaya koyup buraya da yine mikrofonu bağlayıp şu altındaki vidayı çıkartmak gerekiyor önce. Buna da yine mikrofonunuzu bağlayarak bu şekilde de kullanabilirsiniz masada. Birazdan bu şekilde de test edeceğim zaten. Bu süngerde mikrofonla eğer Rüzgarlı bir alanda kayıt yapıyorsanız rüzgar filtresi aslında. Dışarıdan bir rüzgar esintisi gibi bir şey geliyorsa eğer onları önlüyor. Şimdi bunları ben kenara alayım. Bilgisayarımı masaya doğru alayım. Bilgisayarı aldım ve şimdi mikrofonu test etmeye başlayalım. U S B kablosunu, şu U S B kablosunun ucunu direkt bilgisayara bağlamanız kayda başlamak için yeterli oluyor aslında. Bilgisayarıma taktım U S B kablosunu. Mikrofonu biraz yukarı alacağım. Göremiyorum ekranı çünkü. Mikrofonu bilgisayarınıza U S B kabloyla taktıktan sonra eğer Mac kullanıcısıysanız bilgisayarınızda sistem tercihlerini açmanız gerekiyor. Ve alt kısımda bulunan ses simgesine tıklamanız gerekiyor. Ve açılan ekranda en üstteki üç sekmeden girişe tıklamanız gerekiyor ve burada U S B Audio Device'ı aktif hale getirmeniz gerekiyor. Yani seçili hale getirmeniz gerekiyor. Yoksa bu mikrofonu aktif edemiyorsunuz. Şu anda ben bunların hepsini seçtim. Şu anda mikrofonum e, kaydetmeye hazır vaziyette. Daha sonrasında QuickTime'ı açıyoruz bilgisayarımızda. QuickTime'ı açtıktan sonra da hemen sol üstte dosya, yeni ses kaydı. Yeni ses kaydı dedikten sonra açılan ekranda hemen e, kayıt butonunun yanındaki simgeye tıklıyoruz ve buradan da U S B Audio Device'ı seçiyoruz. Ayrıca en altta bulunan kalite kısmını da maksimuma getirmeniz lazım. Düzgün ve kaliteli bir ses almak istiyorsanız eğer. Şu anda ben bunların tamamını seçtim. Mikrofonumla ses kaydı yapmaya hazırım. Bu arada pop filtrenizi mikrofonunuza e, direkt paralel gelecek şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Eğer mikrofona paralel gelecek şekilde yerleştirmezseniz seste patlamalar olur ve bu sizi rahatsız eder. Ayrıca bu podcast mikrofonunu kullanmanızın bir manası kalmaz. Şöyle mikrofonu biraz aşağıya indireyim. Bu arada sizlere podcast ve yayıncı mikrofonlarındaki bir detaydan bahsetmek istiyorum. Podcast ve yayıncı mikrofonlarıyla kayıt yaparken, yani sesinizi kaydederken ya da bir video çekerken pop filtreye yaklaşarak, yani böyle bir yakın, yakınlıktan konuşmanız gerekiyor. Yoksa sesiniz düzgün kaydedilmez. Ben şu an kayda başlamadım. Şu anda bu sesi e, benim kendi mikrofonumla e, kaydediyorum. Bir de podcast mikrofonunun sesine geçiş yapalım şimdi. Öncelikle bir şuradan eko ayarlarına bakayım hemen hızlıca. Şu ekoyu minimuma getiriyorum. Yani kısıyorum ve şu ses seviyesini en yükseğe değil de birazcık ortaya getiriyorum. Şu an mikrofonum açık ve şu anda bu kaydı da podcast mikrofonuyla yapmaktayım. Şu an gördüğünüz gibi ağzımı iyice pop filtreye yaklaştırdım. Podcast ve yayıncı mikrofonlarıyla kayıt yapıyorsanız eğer ağzınızı iyice mikrofona yakın tutmanız gerekiyor. Yoksa temiz ve berrak bir ses alamazsınız. Mesela şu anda ağzımı uzaklaştırayım. Eğer ağzınızı yakın tutmazsanız da böyle bir ses kalitesi olur mikrofonun. Pop filtreye yaklaşıp bu şekilde konuşmanız gerekiyor ki sesi temiz ve berrak bir şekilde kaydedebilin diye. Bu yüzden de bu kolu uzun bir şekilde yapmışlar. Kayıt yaparken ağza yakın tutabilmek için ve eline kolunu dokunma mikrofona diye. Burada ses ön planda olacağı için daha çok böyle bir kayıt yaparken, yani podcast ve yayıncı mikrofonuyla kayıt yaparken kameranızı bu karşı açıdan değil de böyle yan bir açıya koymanızı tavsiye ederim. Çünkü direkt karşıya koyduğunuz zaman beni şu anda gördüğünüz gibi ağzımı kapatıyor mikrofon. O yüzden genelde bu tarz mikrofonlar kullanırken birazcık daha kamera açısını da değiştirmek gerekiyor. Şimdi bir de mikrofonu masaya koyup e, o şekilde kayıt yapacağım. Bir de o şekilde sesimi duyun istiyorum. Masa üstünde de konuşurken mikrofonla eğilip e, ya da birazcık daha yüksek tutup konuşmanız lazım. Mikrofondan eğer uzak durursanız sesiniz bu şekilde kaydolur. O yüzden e, masa üstüne koyduğunuzda bile birazcık daha mikrofona yakın e, konuşmanız gerekiyor ki sesiniz daha berrak ve daha gür bir şekilde kaydolsun. Şu anda pop filtre takılı değil gördüğünüz gibi, sadece masa üstüne koydum mikrofonu e, ve bu şekilde ses kaydını yapıyorum. E, kendi mikrofonuma geçireyim sesi ve bir de kendi mikrofonumdan bu sesi duyun. E, eğer kendi mikrofonumla da kayıt yapıyor olsaydım sesi bu şekilde duyacaktınız. Bir de mikrofonun eko özelliğini deneyelim. Şu anda şu eko kısmındaki ayar düğmesini sona doğru getiriyorum yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi ses daha yankılı ve ekolu bir şekilde geliyor sizlere. Bu rahatsız edebilir belli bir süre sonra. Evet. Eko özelliğini de denedik mikrofonun. Bir de rüzgar e, filtresi vardı. Rüzgar filtresini de iç mekanda takmanızı önermiyorum. O zaman sesi kısılıyor mikrofonun. Daha böyle sesiniz çok geriden gelmeye başlıyor. Bunu da deneyim isterseniz iç mekanda nasıl bir sesi olduğunu görün. Evet. Eğer e, rüzgar filtresini, yani şu mikrofon süngerini de takarsanız bu şekilde bir ses kaydı alabiliyorsunuz mikrofondan. Şu anda ben e, mikrofonun ayarlarını yüksek seviyede tutuyorum ve bu şekilde kayıt yapıyorum. Eğer bu şekilde ses daha çok hoşunuza gidiyorsa e, bu şekilde de kayıt yapabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi birazcık daha böyle açık alanda kayıt yapıyorken daha sağlıklı olur bununla e, video kaydı yapmanız. Mirfak e, marka mikrofonların bana üç modeli geldi. Bir tane podcast, bir tane kablolu yaka mikrofonu, altı metre uzunluğunda kablosu var ve bir tane de shotgun, yani makine üzeri mikrofon, makinenin üzerine takmanız için. E, bu diğer iki <clears throat> diğer iki mikrofonun da inceleme videosunu çektim. Diğer iki mikrofonun da inceleme videosunu, diğer iki mikrofonun da inceleme videosunu izlemek isterseniz eğer videonun açıklama kısmına ya da sağ üst köşeye bırakacağım linkleri tıklayıp diğer iki mikrofonun da videolarını izleyebilirsiniz. Eğer uygun fiyatlı, kaliteli, e, sesi yüksek kalitede kaydedebilen bir podcast mikrofonu arıyorsanız Mirfak T U bir model mikrofonu satın alabilirsiniz. Ayrıca mikrofonun satın alma linkini de videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına bir sorunuz varsa yorum olarak eklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.